Eğer snowboard yapmayı denediyseniz büyük bir ihtimalle o klas hareketlerin profesyonellerin kolaymış gibi gösterdikleri kadar kolay olmadığının farkına varmışsınızdır. Snowboard'da manevra yapmayı öğrenmek uzun ve kapsamlı bir süreçtir. Kayak boardlarının üretim süreci de aynı derecede uzun ve kapsamlıdır. Kış sporu tutkunları için snowboard eğlencelidir. İç kısmı ince bir tahtadan yapılmıştır. Yapılan board'un tipine göre çeşitli ağaçlar kullanılır. Bağlantılar tahtaya sağlamca tutturulmalı. Delikler bağlantıların tutturulacağı eklentiler için delinir. Bir kalıp deliklerin hepsinin tamamen aynı şekilde delinmesini sağlar. Taslak board tahtasını gerekli kalınlığa indirger. Kalın bir board doğal olarak incesinden daha kabarıktır. Şekillendirme işlemi board'un dış hatlarını oluşturur. Bu aşamada board hala tam olarak düzdür ve henüz hiçbir kavisi yoktur. Ardından boardlar sonraki işlemi beklemek için yukarı bakacak şekilde depo edilir. Şimdi tahtaya gömülecek olan alüminyum kısmın tutturulması gerekir. Bu ince tabaka cam elyaf içliklere daha iyi bir destek sağlayacaktır. Üzerinde daha iyi çalışabilmeyi sağlayabilmek için board kıskaçlar yardımıyla emniyetli bir şekilde tutturulur. Genellikle bileşik materyallerle kullanılan son derece kuvvetli bir yapıştırıcı olan epoksi, oda sıcaklığında cam elyafın üzerine sürülür. Sonra hava kabarcıklarını gidermek ve fazlalık epoksiyi almak gerekir. Böylece iyi bir yapışkanlık sağlanır. Board'un üst kısmı ipek serigrafi uygulanarak dayanıklı bir plastikten yapılmıştır. İpek serigrafında mürekkep bu küçük silecek yardımıyla yayılır. Bu uygulamaya geçiş denir. Her seferde tek renk uygulanmalıdır. Her bir katta mürekkebin kuruması için birkaç saat gerekir. Şimdi tahta eğilmeli. Bir kap kalıbın içine konmuştur. Kalıp kapandığında tahta istenen şekli alacaktır. İçerideki sıcaklık epoksinin yayılmasına ve sertleşmesine sebep olur. Tahta kalıptan çıkarılır ve herhangi bir fazlalık epoksi veya tahta parçası şerit testere ile alınır. Mükemmel bir kesim yakalayabilmek için her elli kesimde seri değiştirilir.
Tekrar ipek perdelemede başka bir katman, sonra başka bir renk uygulanır. Bu sefer kırmızı renk uygulanır. Şimdi kar kayağı korunmalı. Koruma cilası ince bir tabaka olarak sürülür. Tahta cilayla tamamen kaplanır, ardından altı saat için kurumaya bırakılır. Fazlalık cila tahtanın kenarlarından temizlenir. Üretimin başında hazırlanmış olan diğer materyalleri yerleştirmek için tahtaya yeni delikler açılır. Bu zımpara kurumuş ciladaki pürüzleri alır ve tahtanın ikinci cilası için hazır hale gelmesini sağlar. Sonra plastik taban zımparalanarak istenen noktaya getirilir. Tahtanın mükemmel düzlükte olup olmadığı kontrol edilir. Ustura ağızlı bir bıçakla katmanların birbirine kaynaşıp kaynaşmadığı kontrol edilir. Tahta işlem için hazır durumda. Bu işlem günde beş yüzün üzerinde snowboardla otuzun üzerinde farklı modelle yapılmakta.